Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz.
Arkadaşlar. Sizlerle birlikteyiz.
Bugün arkadaşlar, <laughs> evet, <laughs> çok
Arkadaşlar.
Ne hayranınız varmış arkadaş.
alışlı.
Çok
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz.
beraber bir şey söylemek istiyoruz.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar ne yapacağız? İlk önce like tuşuna bir basalım. Daha sonra arkadaşlar abone olalım.
Abone olun.
Tabii ki de isteğe bağlı.
<laughs> Abone olun arkadaşlar. Abone sayımız çok düşük arkadaşlar.
2
Bakalım, çok heyecanlıyız şimdi. Videomuza geçelim. Videomuzda ne var? 1, 2,
2 3.
3.
Patron bebek sürpriz yumurtası açacağız.
Ses kaydını açmadın mı?
Tabii ki.
Ne?
Ses kaydını açmadın mı?
Ne yapacaktım ki?
Bir bakalım.
Gülme.
Kapa kapa.
Dur ya, niye kapatıyor? Nasıl böyle millet para kazanıyor? Sen ne diyorsun?
Ses kaydını açacaksın.
Dur.
Arkadaşlar
Alkış sesi değil,
Hangi ses?
özür dilerim.
gülmesi.
Ne, gülme sesi mi? Tamam, buraya gülme sesi iyi olur. Bekle.
Dur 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 dur.
Allah.
Ama ben hangisini yetişeyim?
Arkadaşlar video izlemeyin.
Basın bir dedin, yarım saattir konuş.
Tamam sen git, ben oynatırım.
Evet, 1, 2, 3 o zaman.
Reklam geldi.
<laughs> Durduralım bence.
Bunları düşünmelisiniz. Durmuyor, duruyor.
Evet, patron bebek açacağız.
Ben kimlerle montaj yapıyorum ya?
Bana sabah alarmı yapın.
Yeter mi?
Bence yeter artık. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Baby Boss var. Baby Boss arkadaşlar patron bebek demek.
Hı hı.
Boys. Ay. Boys baby. Yani patron bebek demek.
Hoş baby.
Şuradan arkadaşlar açın demiş.
Açacağız.
Makas var mı? Makasla açmak istiyorum.
Ay eziliyordum.
Şöyle.
Ayol.
<laughs> Abla düzgün tutuyorsun değil mi?
Ha tamam, duruyor.
Evet, hadi açalım mı?
Allah'ım biz kimlerle montaj anlaştık.
Hadi. Hop. Evet, açtım şöyle arkadaşlar. İçinden paketle.
Ben açayım, ben açayım.
Tamam, bunu da sen aç. Şuraya.
Yırtarak açılıyor resmen.
Aa dur. Hepsini yırttı. Şurada arkadaşlar.
Engel var.
Yani ben makasım.
Böyle de makasla keseceğiz.
Abla. <laughs> Kameraman işini bugün hiç iyi yapmıyorsun.
Aha. Sana bir kuruş bile vermem.
Ve arkadaşlar sürpriz paketler çıktı.
<gasps> Sürpriz paketler yağdı üstümüze.
Şunları arkadaşlar bir toplayayım. Şöyle şöyle koyayım.
Arkadaşlar ilk önce size göstermek istediğim böyle bir kutu var.
Bence arkadaşlar bunun içinde şeyimiz var.
Bebeğimiz.
Bebeğimiz var. Burada arkadaşlar yalnız bu patron bebek şeyinin filminin karakterlerinden.
Ama ilk önce küçük kutuları aç. Karakterlerinden.
Bakalım hangisi çıkacak. Şöyle paketlerimiz var. Böyle papyon bir de bir kravat takmış bir tane biri.
Küçük.
Kravatlı. Burada yemek
Görünmüyor.
masasında oturduğumuzda böyle hani abagüs var ya.
Bu ne la?
<laughs> Boş ver. Burada da kalpler var turuncu. Açalım mı?
Ben bunu açmak istiyorum mesela.
Hadi. Tamam, ben de bunu o zaman açayım.
Makas bana ver.
Tamam dur. İstediğinizi at.
Arkadaşlar birinci paketimizden ne çıkacak merak ediyorum ama gerçekten. Birinci paket ne ki? İkinci paket daha merak edilir.
Arkadaşlar ne çıktı? Kurabiye!
Jumbo'dur bu kesin.
Jumbo olabilir mi? Jumbo'nun çıkmasını da istiyorum yani.
Ben istemiyorum. O koca bir bebek.
<laughs> Ne olmasını beklerdin?
Ne yapıyorsun ama daha açamadık arkadaşlar.
Dur. Açamadık. Açamadık. Kameraman işini yapıyor musun? Düzgün tut.
Evet ya, sizi göz...
Bugün maaş yok. Bu üst diye ben bilirim. Yok, jumbo çıkmadı.
Açtık. Ne çıktı?
Ne çıktı? Üst galiba.
Biberon çıktı.
Allah'ım bir üst yok. Bir üst yok. Bakalım.
Patron bebekten. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Son paketimiz. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar?
Bakayım.
Bu hani insan sevgisinin olduğu telsiz.
Ters.
Bir de insanlar görebilse keşke.
Şöyle.
Düzgün tut la, düzgün. Yine senin elin gözüküyor. Çekil. Nerede?
<laughs> Bu paketi de ben açayım.
Hayır.
Ben açayım istiyorum.
İkimiz. Ne çıkacak acaba arkadaşlar? Çok heyecanlıyız.
Jumbo'mu merak ediyorum.
Tamam. Bu bölümü ben. Şimdi sen kes. Bu kadar insaflıyız yani.
Nereye?
Şurayı. Arkadaşlar ne çıktı acaba? Dur dur tamam bence.
Bebeğe zarar vermeden açmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet çıkıyoruz.
Kameraman! Kameraman ne yapıyorsun?
Açtık. Açtık. Hazır mısınız? Ne çıkacak? Arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. İlk siz görün istiyorum.
Of, çok güzel bir tane.
İlk siz görün. Ne çıktı? Patron bebek.
Patronum bebek.
Yuhuu!
Bakalım.
Biri düşürdü arkadaşlar bir şey. Çok güzel bir bebek çıktı. Şöyle patron bebeğin biberonu, telsizi ve kurabiyesi çıktı.
Telsizi. Burada zaten bir telefon tutmuş.
Şimdi arkadaşlar buraları düzgünce toplayıp gelelim. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bundan daha iyisini bulamadım.
Der.
Düğün şarkıları.
Arkadaşlar.
Sanki düğün yapıyoruz patron.
Durduralım.
Evet arkadaşlar, yanımda Beren yok. Çünkü onun odayı toplaması gerekiyordu. Odamız <laughs> dağınıktı. Şimdi artık bence çok tatlı oldu. Patron bebek serimiz oldu. Bu gibi serilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone olun. Şurada elimiz var.
Beni görmüyorsunuz tabii. Bu neye gülüyor diyorsunuz bu salak.
Arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın.
Her yerde abone oldu. İşi gücü para oldu bunun. Siz abone olmayın arkadaşlar. İzleyin, canınız sağ olsun.
<laughs>
Her şekilde ben buradayım.
Arkadaşlar abone olun çünkü abone sayımız çok az. Hadi beraber yükseltelim.
Ben normalde böyle işlerle uğraşmıyorum da işte. Ne yapacaksın?
Patron bebeğimiz çok tatlı. Bayıldım. Neyse hadi bakalım. Görüşmek üzere.